Merhaba arkadaşlar.
Ne arkadaşlar?
Bugün sizi Pony Park'tayız arkadaşlar.
Evet.
Burası at parkı.
Evet. Küçük atlar var.
Burada bir sürü küçük atlar var. Biz şimdi onlara bineceğiz ve soracağız ne kadar diye. Burada da ayrıca kocaman bir sürü park var.
Evet.
Burası nereydi anne?
Burası Çukurambar'da.
Anne bir de
Çukurambar'da bir sürü parklar var.
ben konuşabilir miyim?
Bunlardan yan tarafı da bunun müzesi.
Ya ben bir de konuşuyorum. Ben de konuşacağım.
Dur.
<laughs> Sen konuş.
Ya ben de konuşacağım.
Evet, seni dinliyorum Miroş.
Arkadaşlar şimdi burası böyle bir yer. Burada küçük atlar var.
Anne arkadaşlar.
Evet.
Ondan sonra burada çok çok.
Evet, şimdi gidelim mi o zaman? Hadi bakalım, yürüyün.
Evet. Nasıl
Pony Park'a geldik.
Evet.
Pony Park'ta küçük atların olduğu
Yere geldik.
Arkadaşlar ben biraz şu an.
binebilecekleri çocukların atlar var. Hatta burada ne gördün Melis? At mı?
Atmıyorum gidiyorum.
Hayır, burada bir tane, evet bakayım, evet çok güzel bir tane at var. Hadi ilerleyin.
Gel.
Hadi ilerleyin, ilerleyin. İlerleyin. Hızlı hızlı yürüyün. Hızlı hızlı. Melis, bakmak ister misin? Bak.
Ay.
Kolay gelsin.
Ay çok tatlı ya. Ay tıraş olmuş minnoş.
Hadi yürüyün. Evet, çok güzel.
Ay gel gel gel.
Ay, Melis gel gel. İsmi nedir?
Golden.
Melis gel.
Golden.
Evet, çok tatlı.
Ay.
Gördün mü Mira?
Kız mı?
Yapma.
Gördün mü?
Ayağının kahküllerini yerim ben bunun.
Evet, şimdi tıraş ediyorlar. Bakımı var. Değil mi?
Abla kucağıma alsana beni.
Aa, göremiyor musun? Ablası bir kaldır.
Evet.
Hop. Çok güzel.
Çok tatlı.
Evet, hadi ilerleyelim.
Hadi görüşürüz Golden.
Görüşürüz. Baba.
Evet, ilerleyin.
Gel buraya.
Gel.
Orada da bir tane var. Evet. Bakalım ne yapıyormuş burada. Bembeyaz bu. Kırat.
Anne bak.
Ama hani fizik tedavi gitmeyince
Var mı?
Tamam, hadi yürüyün, ilerleyin.
Burada da var.
Evet, o da çok güzelmiş.
bu dedim ne olacak benim ayağım dedim.
Ne var mı?
Sonuçta 31 Mayıs'ta benim ayağım tedavisi bitiyor.
Anne bu yavru galiba.
Benim sanırım 11
Hadi bakalım, devam edin. Melis, Melis buraya gelin. Ay, çok güzelmiş. Bunun adı Tanya'ymış. Okudunuz mu kızlar?
Evet, kar tane.
Kar tanesi varmış ileride.
Şurada hemen.
Bir bakalım, çok güzelsin ya. Çok tatlısın.
Tanya.
Tanya.
Evet, burada da kar tanesi varmış.
Kar tanesi.
Mamam yiyor burada. Değil mi?
Anne kedimsere.
Merhaba.
Yok anneciğim, bir şey yapmaz.
Hayır istemem. Anne ben horoz.
Miray bak bir bak.
Ben aradım, ben aradım.
Miray, Melis'ciğim, Melis'ciğim.
Ay yapma öyle.
Seviyorum onu.
Bakayım. Anne bakayım. Ama göremiyorum.
Kartanesi bize merhaba demeyecek misin?
Merhaba.
Merhaba.
Beni kucağına al.
Acıkmış o.
Ne abla?
Acıkmış o. Gel gel gel.
Ay Tanya bakıyor bize. Gelin Tanya.
Tamam.
Tanya bakıyor.
Melis'ciğim, Melis.
Tanya. Tanya.
Gel.
Bu neymiş?
Gel gel.
Gel Tanya.
Hadi gelelim.
Bunun adı neymiş? Baby
Baby cat.
Göremiyorum abla, göremiyorum abla, göremiyorum abla, göremiyorum.
Kakatu. Baby cat. Ablam ben nasıl alayım seni?
Anne göremiyorum.
Evet, hadi ilerleyelim. İlerleyelim. Miray orada küçükler varmış. Aa, Carolina'ymış Melis. Geç oradan bak.
Carolina.
Gel gel gel.
Carolina küçücük.
Karolina.
Bak.
Anne kucağına alsana beni.
Tamam alacağım. Acıkmış burada mama yiyor ablası.
Göremiyorum.
Ay Carolina.
Göremiyor musun?
Göremiyorum.
Kalk gel kucağıma.
Baba Carolina'ya bak. Çok tatlı.
Ay.
Gördün mü?
Evet, minicik.
Çok sevimli.
Tavşan da var, horoz da var şurada.
Evet.
Anne tavşan var, şuna bak.
Çok güzeller bak. Oo, harika. Hadi gidin bakın bakalım biraz. Ama çamura basmayın, tamam mı Melis?
Melis gördün mü bak.
Anne bak orada da.
Küçük atları gördünüz mü siz?
Orada da var.
Atla Melis. Atla Miroş.
Orada da var.
Bak küçük at Miroş bu.
Bak.
Gel gel.
Anne.
Çok güzel değil mi?
Geldi. Ben gelince korkuyorum.
Adın ne senin ya?
Aa, <laughs> gör.
Senin adın ne?
Adın ne senin?
Çok güzelmiş.
Yerim seni, adın ne?
Adın ne söyler misin?
Siz bunlara binebilirsiniz. Bak bir tane daha var burada.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu binebileceğiniz atmış Miray.
Ama ben şu an çok tedirgin oldum.
Değil mi? Değil mi?
Yok. Gel.
Ben bunun adını biliyorum ben.
Anne sen bindin mi? Anne sen...
Bunun adı Alabanya.
Bak buna bak Miray bak.
Bak diğerine bak Miray.
Baba sen bir sevsene, ben sonra seveyim. Baba sen bir sev lütfen.
Ben sevebilirim onu.
Evet.
Tatlı. Çok güzelsin sen.
Ay.
Oy oy. Tatlı.
Abi de diğer adını biliyorum.
Diğerini de sevelim. Yakın alalım mı?
Anne. Sevemiyorum.
Korkuyorsun değil mi?
Hadi sev Miray.
Biraz sonra binebilirsiniz ama isterseniz.
Sevebilirsin Miraycığım.
Baba ben biraz tedirgin oldum.
Anne anne.
Hayır hayır, sev bunu. Tatlı tatlı.
Yemiyor beni değil mi?
Yok hayır, seversin onu, gel. Evet. <laughs> Çok güzel.
Aferin kızıma benim.
Sen de dokun Miray.
Sevebilirsin.
Tatlı tatlı.
Hadi.
Sana bakıyor bakıyor.
Hayır hayır. O da seni seviyor.
O da bakıyor.
Merak ediyor.
Çünkü konuştuğu için ilgi çekiyor onu.
Evet.
Anne bir de öbürünü sev.
O da onunla konuşmak istiyor.
Orası şu an dolu.
Ay çok güzel bak.
Miray dokunabilirsin, bir şey olmaz.
Gel dokun kızım. Gel sev yanaklarını. Tatlım.
Anne, anne, anne beni yemiyor.
Hayır, seversin onu. Ya hadi sev.
Anne, anne, beni dokundu.
Peki tamam. Hadi tavşanlara bakalım.
Diğerini seveceğim ben. Ben diğerini sevebilirim.
Hadi tavşanlara bakalım.
Çünkü rengi açık ya biraz.
Bak burada da oturma yer şeyi var.
Evet, evet.
Baba ben korkuyorum tavuktan.
Tavuktan mı korkuyorsun?
Evet.
Tavşana bakar mısın?
İşine gelmedi. Çok tatlı. Vereyim mi?
Dokun anne. Hayır, hiçbir şey yapma. Dokun.
Oy.
Kız mı?
Hayır bak benim elim burada.
Anne ben yedirdim.
Kafasını kaldırıyor. Sen nasıl bakıyorsan o da sana bakıyor öyle.
Aa!
Ya yedi.
Yedi.
Utanıyor musunuz? Evet, evet, evet.
Anne saçı senin saçın gibi aynı.
Hı hı.
Anne saçını yorsa saçını yormayacağız ama.
Evet bak buraya.
Gel. Saçınla oynayalım.
Evet. Aferin, çok güzel. Bak burada bir dakika durun da babanız çeksin ama ben gidince ayrılmayın.
Güzel.
Miray buraya gel. Bu tarafa gel Miroş. Heh, dön şimdi. Heh.
Hiçbir şey yapmaz değil mi? Yok yap.
Heh, durun orada.
Saçını yormaz
Hadi duralım Miray.
Bana bakın.
ama.
Bana bakın. Peynir, Melis, Melis.
P P P Peynir.
Harikasın Melis. Miroş, Miroş. Elini de, elini de.
Peynir.
Bu atların adı neydi Melis, biliyor musun?
Şuradakileri biliyorum, bunu bilmiyorum.
Midi.
Ama genel bir adı var ya.
Midilli.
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 Ya da Pony.
Pony. Pony.
Midilli küçük at bunlar değil mi kızım?
Pony. Evet. Ben size bineceğim ama şu an bilmiyorum.
Benim adım onlar da şey olsun.
<laughs>
Bunlar da Es olsun.
Elsa olsun. Aa değişik. Miray de ki biraz sonra görüşelim, benimle gezmek ister misin de.
Biraz sonra görüşelim. Benimle gezmek ister misin?
Ben seninle gezmeyi çok istiyorum de.
Ben seninle gezmeyi çok istiyorum.
Ama izin verirsen de.
Ama izin verirsen.
Aa,
Bir şey vereceğim.
Bana da yemek verin. Bana da yemek verin diyor.
sana ne getirelim de. Sana gelirken ne getir?
Sana ne getirelim?
Ne seversin de.
Ne getirelim? Ne seversin?
Dut yaprağına ne dersin?
Yaprağına ne dersin?
Dut yaprağı.
Dut yaprağına ne dersin? Tamam olur.
Küp şekere ne dersin?
Küp şekeri ne dersin? No.
Lo şeker getireyim mi sana?
Evet.
Söyle ama.
Evet, hayır dedi kafasını.
Söyle bakayım.
Bak işte. Sen ne istersin? Hı? Ne istersin?
Anne, anne tut yaprağını.
Tamam getiririm. Lo şeker ister miyim?
Daha şeker ister misin?
Hadi gidelim şimdi, sonra tekrar geri gelelim.
Küp şeker mi?
Gidelim, sonra ben sana bineceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz.
İzin verirsen sana mama getireceğiz.
Anne nereye git? Mama git.
Şöyle mi?
Anne video çek.
Ha, iyi tut Miray'ım onu, tamam mı? Melis.
Aferin Miray'a, aferin sana.
Aferin. Aferin Miray.
Sana.
Bak çok güzel.
Kızım. Aferin Miray'a.
Hemen önden çeksene.
<laughs> Miray ne tatlı oldun ya.
Aa, güzel.
Miray aferin.
Miroş, güzel mi?
Babama.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Aferin sana kızım benim.
Güzel mi?
Aferin kız Miray sana. Miroş, çok güzel değil mi at?
Evet.
Melis sen de binecek misin?
Hayır, ben ona binmek istemiyorum. Ben buna binebilirim.
Ama aynı at, ne fark eder ki?
Hayır baba.
Çok güzel değil mi Miray? Sen binebilir misin yine?
Binerim.
Aferin sana.
Hayır. Her şeye bindim.
Aferin Miroş'a. Miray. At kaç yaşındaymış sordun mu?
Kaç yaşında?
Biliyor musun abisi kaç yaşında at?
Bir şey söyleyeceğim.
Var mıdır 2-3 yaşında? Daha büyük.
Biraz sevebiliyorsan sev.
Sevemiyorum.
Nasıl?
Ama
En büyük at. Ha.
sevmiyorum.
Demek ki boyuyla çok bağlantısı yok yaş.
Var.
Benim buna binen abisi.
Miray.
Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.
Babasının bir yere takılmasın he.
Yok, takılmaz takılmaz.
O yolu biliyor, merak etme.
Abi tutuyor.
Hayır yani ayağı demek istiyorum.
Ayağı takılmaz, sen merak etme.
Tamam.
O çok keyifli, seni taşıdığı için şimdi mutluymuş. Eğleniyormuş seninle. Sen iyi otur.